Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abisi yok, yanımda yok ya. Ya.
Abi isim soyad neydi?
Özkar.
Soyadınız?
Soyadım Özkar. Adım Mehmet.
Ad Mehmet Özkan. Müslüm Müslüm Gürses'e benzemek nasıl bir duygu?
Mehmet Özkar. Evet. Çok güzel bir duygu tabii ki. Anlatılmaz o. Yaşanır ancak. Böyle bir büyük bir idole, büyük, büyük bir değere benzediğim için tabii çok onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Vallahi abicim biz de sizinle tanıştığımız için memnun olduk.
Allah Allah razı olsun.
Allah size uzun ömür versin. Değil mi?
Cümlemize sağ olun.
Bir benzeri de olması bile o bile bizim için mutluluk verici yani.
Evet, evet.
Hayranı olarak.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun abicim.
Instagram'da Mehmet Özkar yazdığınız zaman takip edersiniz, dinleme şansınız da var. Elimden geldiği kadar nacizane okumaya çalışıyorum.
Tamam.
Evet.
Yayınlayacağım abi.
İnşallah.
İyi günler.
Sağ ol. Hoş bulduk canım. Sıraya gir. Bu ülkede Atatürk'ten sonra Müslüm Baba'yı gördüm. Bu kadar kalabalık, bu kadar nezih insanların bir arada olması. Daha da böylesini yaşayacağımızı ben tahmin etmiyorum. Bu sanat camiasında Müslüm Baba'nın yeri pek. Teşekkür ediyorum. Sana
Değerli kardeşlerim, kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Rabbim Müslüm Gürses Akbaş büyüğümüze, Müslüm babamıza gani gani rahmet eylesin. Bizler dünyada onu çok sevdik, Rabbim de ahirette onu çok sevsin. Ruhu şu anda bu Kur'an ziyafetinden kabri başına gelen ona sevgi selini göstermek, vefayı göstermek, ona olan, ona olan duygularını göstermek maksadıyla buraya gelen kardeşlerimizi görerek benim de evlatlarım gelmiş bana şu anda dualar gönderiyor diyerek cennette sevinmesi kendisi nasip eyle. Muhterem Nur annenin ruhu için, Müslüm Baba'nın ruhu için ve cümle geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha. Evet. Muhterem Nur annemiz de onun Müslüm Baba için duygularını dile getirdiği nice böyle kayıtları var orada izlediğimde. Hatta Müslüm Baba'nın ona karşı olan sevgisi, aşkları farklıydı değil mi? Evet. Bu vesileyle artık zamanımıza böyle bir sevgiler kalmadı. Rabbim inşallah geri gelmesi nasip eylesin diyorum. Muhterem Nur annenin ruhu şad olsun inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ ve huvel azîzul gafûr. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâkan mâ terâ fî halqir rahmâni min tefâvut. Ferci'il basara hel terâ min fütûr. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Bana hediye gerek yok kardeşim. Çok sağ ol.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hep beraber tekbir getirelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsiqin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hased. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâs. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Değerli kardeşlerim, bu dünyadan ahirete gönderilecek en güzel hediye Kur'an'dır, okuyacağımız Fatihalardır. Şimdi Fatiha suresini her bir kardeşimize, Müslüm Baba'ya ve Muhterem Nur Anne'ye ve cümle geçmişlerimize hediye olsun diye birlikte okuyalım inşallah.
Alamıyorum abi, neden çakmak ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.
Allah kabul eylesin. Değerli hocamızın ağzına sağlık. Burada bu camide görevli Mustafa Hoca, Türkiye ezan okuma birincisi. Allah sesini, sıhhatini, nefesini daim eylesin. Ne güzel bir cemiyet, ne güzel bir toplum. Hepinize teşekkür ederiz. Sizleri görünce Mevlana'nın şu sözü aklıma geldi. Mevlana'ya sordular, en iyi dost kimdir? Dedi ki, sizi gördüğümde tebessümle selam veren, siz yokken sizin ardınızdan dua eden. Ne güzel insanlarsınız. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak bu güzel niyetlerinizi kabul eylesin. Ben çok törenlere katılırım, çok da törenlerdeyim. Hatta Müslüm Baba'nın cenaze namazı da konuşan da bendim bugün. Fakat böyle uzun süre mezar başına gelen, geçmişlerini yad eden çok fazla kalabalıklar görmüyorum artık. Onun için Müslüm Baba'ya teşekkür etmek lazım ki sizin gibi bunca güzel insanları geride bırakmış. Allah hepinizden ve özellikle de muhterem anneden, Müslüm Baba'dan razı olsun. Duaya geçerken bu güzel samimiyeti görünce şu dörtlüğü söylemem lazım, öyle dua edelim. Bu güzel samimiyetin ardından bu gerekir. Bunu da güzelce iyi dinleyelim. Kavgayı yapraklar üzerine yazmak isterdim. Sonbahar gelsin dökülsün diye. Nefreti bulutlar üzerine yazmak isterdim. Yağmur yağsın bulutlar yol olsun diye. Öfkeyi karlar üzerine yazmak isterdim. Güneş doğsun erisin diye. Dostluğu ve sevgiyi sizin gibi güzel insanların yüreğine yazmak isterdim. Onunla büyüsün, tüm insanlığa sevgi sarsın diye. Bu sevgi seliyle birlikte buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz. Bizleri ezan seslerinde, minare gölgesinde Müslüman anne babalardan dünyaya getirdin. Bizlere dünyada yaşama gücü verdin Allah'ım. Bir gün bizler de bu yolculuğa çıkacağız. Bizim gibi Müslüm Baba'yı da dünyaya getirdin. Dünyada ona tahsis ettiğin ömrü yaşattırdın. Ardından da dualarla şu anda andırıyorsun. Mekanı cennet olsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Müslüm Gürses kulunu öyle bir tanıdık ki sevgiyi Aşkı, muhabbeti, dostluğu, derdi, derdin devasını, sevinci, insanca yaşamayı, insan olmayı şarkılarıyla ve sözleriyle anlattı bu millete. Rahmet olsun ya Rabbi. İlahi ya Rab, kabri başında okunan Kur'an-ı Kerim'i, Sure-i Celileleri, tekbirleri kabul eyle. Bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı özellikle ve öncelikle sevgililer sevgilisi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın mübarek ruhu şerifine, onun ulvi ruhunda bütün peygamberlerin, hanedan-ı ehli beytin, evladı Resul'ün ruhuna bağışlıyor, haberdar eyle. İlahi ya Rab, ziyaretlerine gittiğimizde kalbimizde ve gönlümüzde huzur hissettiğimiz başta yetişmez mi bu şehrin barine bu nimeti bari? Hazreti Resulullah'ın sadık yari Eba Eyyub el Ensari Hazretleri olmak üzere Fatih Sultan, Sümbülü Sinan, Seyyid Nizam, Merkez Efendi Hazretlerinin ruhlarına, Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ın hülasa insanlığa yol göstermiş bütün evliyanın ruhuna bağışlıyoruz, haberdar eyle. Bizlere bir cennet gibi bir vatan teslim etti ecdadımız. Çanakkale'yi geçilmez kıldı Gazi Mustafa Kemal Paşa. Conk Bayırı'nda, Sakarya Meydan Muharebesi'nde bu millet için çarpıştılar. Bizlere bir cumhuriyet teslim etti. Başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın silah arkadaşlarının Orta Asya'dan, Kafkasya'dan, Balkanlardan, Rumeli'den, Edirne'den, Kars'ta şehit olmuş aziz şehitlerimizin bu kabristanlarda yatanların ruhuna bağışlıyoruz, haberdar eyle. Bizleri yetiştiren öğretmenlerimizden, hocalarımızdan, annelerimizden, babalarımızdan, bizlere hayatı öğretenlerden, elimizden tutanlardan, bir sıcak çorba ikram edenlerden, tebessümle bize güler yüzle dostluk gösterenlerden, bize itaat edenlerden, komşularımızdan, arkadaşlarımızdan, sevdalılarımızdan, sevdiklerimizden ahirete intikal edenlere rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, bugün buraya çok güzel dostlar geldi gördük. Biz şahidiz ya Rabbi. Bir dost için buradalar. Senin yarattığın, sevdiğin bir kul için sevdalanmışlar. Bugün buraya da onu hatırlamak için her gün üç yüz altmış beş gün buradalar. Şu anda burada bulunan veyahut da bulunmayı arzu edip de bulunamayan, el açıp amin diyen bu değerli kardeşlerimizin ana, baba, hısım, akraba, evladı iyal, cümle geçmişlerine ve geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rab, haseten muhterem hanımefendiye rahmet eyle. İsmi gibi muhterem olabilmeyi nasip eyle. Varsa günahlarını affeyle. Onunla birlikte hayat arkadaşlığı yapmış, yıllarca yol yürümüş, yıllarca hayatı paylaşmış, geride hatıralar dolu bir hayat bırakmış, bunca insanlara örnek ve rehber olmuş Müslüm Baba'ya rahmet eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle. Varsa günahları affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, onunla birlikte bu ülkeye hizmeti geçmiş sanayisiyle, sanatıyla, kalemiyle ahirete göç edenlere de gani gani rahmet eyle. Ya Rabbi, geçtiğimiz yıllarda milletçe çok acılar çektik. Depremler, felaketleri yaşadık ya Rab. Toprak kaymaları gördük. Korkuyoruz Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i korkutma ya Rabbi. O felaketlerde hayatını yitiren kardeşlerimize rahmet eyle ya Rab. Covid'ler gördük, korktuk ya Rabbi. Bu milleti hastalıklarla imtihan etme ya Rabbi. İlahi ya Rab, bizlere de son kelamlarımızda buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek imanla gelmeyi, arkamızdan bizlere de Fatihalar okunmayı nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ya Rab, İnsanlar bu dünyadan ayrılırken kimisi toprağa, kimisi gönüllere gömülür. Şu anda seni devresi münasebetiyle kabri başına toplandığımız, kendisini rahmetle yad ettiğimiz Müslüm Baba'nın bu sevenleriyle beraber kendisini dualarla yad ediyoruz. Ya Rab kendisine gani gani rahmet eyle. Bu dua programı öyle bir program olsun ki şurada kabul olunmayan bir dua olmasın Allah'ım. Şuradan ayrılırken af etmediğin bir kul bırakma Allah'ım. Ya Rab bu vesileyle bizim de bu dünyadan ayrılırken şu boş kubbede hoş bir seda bırakarak ne güzel insandı diyerek kimseyi incitmeden kırmadan şu dünya hayatındaki rolümüzü bitirip Müslüm Baba gibi ardımızdan böyle ona layık insanlar olarak bu dünyadan ebediyete gitmeyi hepimize nasip eyle Allah'ım. Dualarımızın kabul olması için, bütün hayırların fethi şerlerin defi için, birlik ve beraberliğimizin, sevgi muhabbetimizin daim olması için, Ya Rabbel Alemin, Müslüm Baba sevgisinin her zaman kalbimizden gitmeden her zaman büyümesi için, Allah rızası için.
Amin. El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, uzak ve yakın demeden geldiniz. Müslüm Baba'ya haklarınızı tekrar helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Biz dahi helal ediyoruz. Ya Rabbim, Müslüm Baba'ya kıyamet sabahına kadar kabir istirahatiye nasip eyle. Kabrin üstündeki çiçekler misali şu anda kabrin cennet bahçesi eyle. Tekrar ruhu için El Fatiha. Hepinize de hayırlı günler diliyorum.
Ne demek?
Müsaade edin de şöyle hoca, hoca bir çıksın.
Evet, değerli kardeşlerim. Kardeşlerimiz sizler için ikramda bulunacaklar. Evet, ön taraftan ikramlar var. Herkes alsın. Evet. Lokma var, ayran var, pide var, tavuk var, her şey var yani. Var. Her şey var.
Müslüm Baba varsa her şey var.
Öyle. E tabi.
Müslüm Baba varsa her şey var.
Önemli olan sizin sevginiz. Öyle. Dünyada, dünyada her şey harcandıkça biter, unutmayın. Ama sevgi, muhabbet güler yüz. Özellikle Müslüm Baba sevgisi harcandıkça çoğalır. Evet.
Sizin de sevabınız kabul olsun. Allah kabul etsin. Allah razı olsun sizlerden de.
Ben şu an kullanmıyorum abi.
Biz orada kısa koluyla geldik. Anne oğlum. Ne böyle yani?
Birer tane, birer tane lütfen.
Oradan bir börek verir misin? Sen gel. Ne yapıyorsun? Sıraya girer misin? Sıraya girelim. Mezarın başına gidemiyorum yani o kadar.